Evet arkadaşlar, Galatasaray Kemerburgaz tesisinin önünde artık temizlik işlerine geçildi. Binanın yatay yere temas eden beton bölümleri suyla yıkandı, temizlendi. Tesis içindeki asfalt yıkandı. Tekerlek izleri falan halledildi. Teras katına plaj şemsiyesi dediğimiz şemsiyeler, gölgelikler takıldı. Gece ışıklandırmasını da açıkken yakaladık. Sizler için çektik. Burada birkaç deneme yaptılar. Söndürüp yaktılar. Evet, teras katında da dediğim gibi beş altı yerde kırmızı şemsiyeler konmuş. Yaklaştırırsanız görürsünüz, sol tarafta terasa çıktığı zaman oradaki oturma gruplarını yağmurdan ya da güneşten koruması için şemsiyeler de konmuş.